Merhaba, bugün sizlere beş yüz bin T L altındaki en iyi ikinci el arabaları paylaşacağım. Eğer bütçeniz kısıtlı ve yeni bir araba almak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hem güvenli hem de ekonomik araçlar arayanlar için hazırladığımız bu liste işinizi kolaylaştıracak. Haydi birlikte inceleyelim. Ama önce size bir sürprizimiz var. Videonun sonunda izleyicilerimize özel bir teklif sunuyoruz. İlk beş izleyicimize ihtiyaçlarına en uygun arabayı bulmalarında yardımcı olacağız. Sizin için araçları araştıracak ve en iyi seçenekleri sunacağız. Nasıl mı? Üç videomuzu izleyin, her birine kısa bir yorum bırakın ve bu videoya dönerek tamamlandı yazın ve izlediğiniz üç videonun adlarını listeleyin. İlk beş yorumcu bu özel araç araştırma hizmetine erişim sağlayacak. Şimdi videoya geçelim. bir. Audi A üç bir nokta altı T D I. Fiyat dört yüz doksan dokuz bin beş yüz T L. Audi A üç bir nokta altı litrelik dizel motoruyla mükemmel bir yakıt verimliliği sunar. yüz on altı beygir gücüne sahip olan bu araç özellikle uzun yolculuklar için idealdir. Quattro, dört tekerlekten çekiş sistemi yol tutuşunu artırır ve hem şehir içinde hem de otoyolda rahat bir sürüş sağlar. Otomatik şanzıman sürüş keyfini artırırken modern iç tasarımı ve kaliteli malzemeleri konforlu bir yolculuk sunar. R iki. Renault Megane bir nokta üç fiyat üç yüz seksen beş bin T L. Renault Megane bir nokta D S yüz on beygir gücündeki dizel motoruyla düşük yakıt tüketimi sağlar. Geniş iç hacmi ve ergonomik tasarımı aileler ve şehir içi kullanım için harika bir seçenektir. Altı ileri manuel şanzıman sürüş keyfini artırır. Aktif park asistanı ve şerit takip sistemi gibi modern güvenlik özellikleriyle uzun vadede tasarruf ve verimlilik sunar. üç. Nissan Micra bir nokta iki Passion Plus fiyat altı yüz yirmi beş bin T L. Kompakt boyutlarına rağmen Nissan Micra güçlü bir sürüş deneyimi sunar. bir nokta iki litrelik motoru şehir içi trafikte mükemmel verimlilik sağlar. Kompakt tasarımı sayesinde park etme kolaylığı sunar ve düşük yakıt tüketimiyle uzun yolculuklar için de uygundur. İç mekan kalitesi sürüş konforunu artırır. Sade ama şık tasarımıyla genç sürücüler için ideal bir seçimdir. dört. Mercedes Mercedes-Benz E iki yüz elli Coupe Emilia. Mercedes-Benz E iki yüz elli Coupe zarafeti ve performansıyla dikkat çeker. iki nokta bir litrelik dizel motoru iki yüz dört beygir gücüyle yüksek hızlarda mükemmel bir sürüş deneyimi sunar. Otomatik şanzıman ve sportif tasarım sürüş keyfini artırır. Lüks iç tasarımı ve Harman Kardon ses sistemiyle premium bir deneyim sağlar. Prestij ve performans arayanlar için mükemmel bir seçimdir. Toyota Corolla bir nokta altı D dört D fiyat üç yüz otuz bin T L. Toyota Corolla bir nokta altı D dört D güvenilirliği ve dayanıklılığıyla tanınır.
bir nokta altı litrelik dizel motoru, yüz on altı beygir gücü ve düşük yakıt tüketimiyle uzun yolculuklar için idealdir. Hem şehir içi hem de otoyol kullanımı için mükemmel bir denge sunar. Gelişmiş güvenlik özellikleri ve sağlam şasi yapısıyla güvenli bir sürüş deneyimi sağlar. Düşük bakım masrafları ve dayanıklılığı sayesinde yıllarca sorunsuz kullanım sunar. Ford Focus bir nokta altı Bat Fial. Ford Focus bir nokta altı T yüz on beş beygir gücündeki bir altı litrelik dizel motoruyla düşük yakıt tüketimi sunar. Sportif tasarımı ve dinamik sürüş özellikleriyle keyifli bir sürüş deneyimi sağlar. Manuel ve otomatik şanzıman seçenekleri mevcuttur. Gelişmiş güvenlik özellikleri ve sürücü destek sistemleriyle donatılmıştır. Konforlu iç mekanı, geniş bagajı ve düşük bakım masraflarıyla günlük kullanım ve aileler için harika bir seçenek sunar. İzleyicilere özel teklif. Bu videoyu izleyen ilk beş kişi özel araç araştırma hizmetimizden yararlanacak. Size en uygun ikinci el arabayı bulmamız için
Kanalımızdan üç video seçip izleyin. İzlediğiniz her videonun özetini yazın veya ve ardından bu videoya gelerek izlediğiniz videoların isimlerini yazın. Tamamlandı yazmayı unutmayın.
ilk beş kişi bu fırsattan yararlanacak. Bu videoda beş yüz bin T L altındaki altı harika ikinci el araba seçeneğini inceledik. Güvenilir ve ekonomik araç arayan herkes için mükemmel seçenekler sunduk. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzleyicilere özel teklifimizi kaçırmamak için yorum bırakın ve hızlıca katılın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.